Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. İzle Gör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en zengin on insanını tanıtacağım. Listenin onuncu sırasında altmış üç yaşındaki Fransız Bernard Arnault var. Tam tamına yirmi dokuz milyar dolarlık servetinin kaynağı L V M H isimli şirketidir. Listenin dokuzuncu sırasında doksan yaşındaki Fransız Liliana Bet-, Bettencourt vardır. Tam tamına otuz milyar dolarlık servetinin kaynağı ise L'Oreal isimli şirketidir. Listenin sekizinci sırasında ise seksen dört yaşındaki Hong Kong ve Kanada uyruklu Li Ka-shing var. Tam tamına otuz bir milyar dolarlık servetinin kaynağı Cheung Kong Holdings isimli holdingidir. Listenin yedinci sırasında yetmiş iki yaşındaki A B D'li David Koch var. Tam tamına otuz dört milyar dolarlık servetinin kaynağı ise Koch Endüstri'dir. Listenin altıncı sırasında yedinci sırasındaki David Koch'un ağabeyi yetmiş yedi yaşındaki A B D'li Charles Koch var. Tam tamına otuz dört milyar dolarlık servetinin kaynağı ise yine aynı şirket olan Koch Endüstri'dir. Listenin beşinci sırasında ise altmış sekiz yaşındaki A B D'li Larry Ellison var. Tam tamına kırk üç milyar dolarlık servetinin kaynağı Oracle Corporation'dan geliyor. Listenin dördüncü sırasında seksen iki yaşındaki A B D'li Warren Buffett var. Tam tamına elli üç buçuk milyar dolarlık servetinin kaynağı ise Berkshire Hathaway'dır. Gelelim dünyanın en zengin ilk üç ismine. Listenin üçüncü sırasında yetmiş altı yaşındaki İspanyol Ama-, Amancio Ortega var. Tam tamına elli yedi milyar dolarlık servetinin kaynağı ise, ise Inditex Group'tur. Listenin ikinci sırasında dünyanın en çok bilinen şirketinin sahibi elli yedi yaşındaki A B D'li Bill Gates var. Tam tamına altmış yedi milyar dolarlık servetinin kaynağı ise Microsoft'tur. Listenin birinci sırasında yetmiş üç yaşındaki Meksika kökenli Carlos Slim var. Carlos Slim'in tam tamına yetmiş üç milyar dolarlık servetinin kaynağı ise üç şirkete bağlı. Bu üç şirket Telmex, America Movil ve Grup Carso'dur. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmak için sağ alt köşeye tıklamayı unutmayınız. Kanal açılımını izlemek için buraya, Windows yedi format atılışını öğrenmek için ise buraya tıklayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.